Astroloji bilim değildir. Biz astrolojiye bilim demiyoruz. Fakat astroloji bilimden yola çıkan bir öngörü tekniği. Bir kere öncelikle şunun altını bir çizelim mi? Astroloji fal değil. Biz falcılık yapmaya da çalışmıyoruz. Böyle bir şey de çok mümkün değil aslında. Biz farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Hepimizin debelendiği mutlaka bir alan vardır. Kör noktamız vardır. Astroloji biraz buna ışık tutuyor. 12'den vurmaya çalışıyor muyuz? Kesinlikle 12'den vurmaya çalışıyoruz. Net. Astrolojinin amacı bu. Yönünü belirleyebilmek, yolunu bulabilmek. Değişim zamanı. 2020'de bir tohum atıldı. Yeni bir dünya düzenine gidiyor. Bu dünya düzeni kurulurken ne ihtiyaç varsa o olacak. Savaşa ihtiyaç varsa savaş. Ekonomik krize ihtiyaç varsa ekonomik kriz. Salgına ihtiyaç varsa bir salgın. Okey, astroloji bilim midir? Güzel soru. Astroloji bilim değildir. Biz astrolojiye bilim demiyoruz. Fakat astroloji bilimden yola çıkan bir öngörü tekniği. Yani bilimsel veriler, bunlar neler? Bir kere matematik tablolarının olmadığı hiçbir şey astroloji değil. Biz sadece gezegenlerin konumunun birbiriyle olan konumu, yani ilişkisi, bunları yorumluyoruz. Ve doğduğunuz anın haritasına bağlı olarak, yani içinde bulunduğunuz anın enerjisi sizin taşıdığınız parmak izi gibi. Biz ilerleyen dönemlerde gezegenlerin birbirleriyle yaptıkları döngüleri yorumluyoruz. Astroloji bilim değil ama bilim üzerinden, yıldızlardan hüküm verme sanatı. En önemli konu farkındalık bence. Yani bir astrolojiden nasıl faydalanabilirsin? Bir kere öncelikle şunun altını bir çizelim mi? Astroloji fal değil. Böyle prezente ediliyor olabilir ama kesinlikle astroloji fal değil. Biz falcılık yapmaya da çalışmıyoruz. Böyle bir şey de çok mümkün değil aslında. Nedir amacımız? Amacımız kişinin kendini daha iyi tanımasını sağlamak. Konu bunu söylediğimiz zaman ki ben kendimi zaten çok iyi tanıyorum, bana yarın ne olacağını söyle. Bu şu demek aslında. Ben iradem yok benim, sen bana yarın ne olacağını anlat. Sen söyle ki ben ona göre hareket edeyim gibi. Hayır, böyle bir şey yok. Biz senin yarın nasıl bir karar alacağını bilemeyiz. Hangi duygu durumun olduğunun ya da nasıl olaylarla karşılaşacağını öngörebiliriz belki. Ama senin o durum karşısında nasıl karar alacağını ancak sen özgür iradenle söyleyebilirsin. Biz farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Hepimizin şikayet ettiği bir taraf vardır. Mesela ben çok net bir şekilde söyleyeyim, benim kamera korkum, ekranda olma korkum gibi. Yani bunlardan çok çekinen bir insanım. Kimisi topluluklara konuşmak istemez, kimisi karanlıktan korkar gibi herkesin bir kısır döngüsü var. Kimisinin hayatı boyunca hep ilişkidir problem.
Bir şekilde sürekli aşkı arar, bulmak ister. Ne zaman aşık olacağım, ne zaman gelecek, bana bunu söyle gibi. Yani hepimizin debelendiği mutlaka bir alan vardır. Kör noktamız vardır. Astroloji biraz buna ışık tutuyor aslına bakarsanız. Yani bununla sizi yüzleştiriyor. Bir tarafta bir sıkıntı varsa mutlaka başka tarafta iyi olduğumuz alanlar da vardır. Biraz dikkati o yöne doğru çekmemiz daha sağlıklı olabilir. Ama bu kesinlikle falcılık demek değildir. Yani çok büyük resmi görebilir miyiz? Kesinlikle. Yani bu açıyı genişlettikçe biz çok daha başarılı oluruz mutlaka astrologlar olarak. Çünkü bunun bir tarihsel geçmişi var. Bu döngülerin muazzam bir ahengi var. Müthiş bir matematik var arkasında. Bunu bu kişiye bağlı ya da yoruma bağlı değil. Biz bunun nelere yol açabileceğini geriye dönük, tarihe dönük bakarak cevaplayabiliyoruz ve işte kişisel haritalar söz konusu olduğu zaman bu döngülerin senin haritanda hangi alanları, hayatındaki hangi alanları ya da hangi fonksiyonlarını tetiklediğini söyleyebiliyoruz. Ama dediğim gibi biz sadece çerçeveyi çiziyoruz. İçini doldurmak kişinin kendisine ve özgür iradesine bağlı. Ay tabii ki. Yani şöyle, hayır. Yani tek başına 12 burcun içine sıkıştırılmış bir şey değil astroloji. Çok daha geniş bir şey. Ama materyalimizden biri sadece o. Şöyle düşün, bir şeyin var, çantan var, alet çantan, alet çantasındaki aletlerden biri bu burçlar, takım yıldızlar. Bununla birlikte gezegenler var. Bununla birlikte bir hani 360'a böldüğümüz için gök kubbeyi 360'ı 12'ye bölüyoruz takım yıldızlara göre evler dediğimiz hayat alanları var. Bu da bitmedi. Bu gezegenlerin bu hayat alanlarında kombinasyonları, yani birbirlerine nasıl baktıkları 90, 180, 45 dediğimiz açı kombinasyonları var. Yani soru şu, hayır, biz insanları 12'ye bölmüyoruz. Sonsuz bir kombinasyondur bir insanın natal haritası ve bu zamanın ruhuna göre farklı tezahür edebilir. Çünkü her an, her dakika belli bir bilgiye maruz kalıyoruz ve bu bilgi sayesinde biz de değişiyoruz ve evriliyoruz. Yani insanoğlu değişmez sabit robot değil. Her dakika evriliyoruz. O yüzden biraz da karşımızdaki insanın yaşına, bulunduğu konuma, mevkiye, ülkeye göre yorumlamak gerekiyor. Yani astroloji o kadar kolay bir sanat değil aslında.
Hayır. <laughs> Hayır, tabii ki hayır. Yani şöyle söyleyeyim, bak fark var. Şimdi bir takım hangi takımı kazanacak şimdi? Böyle bir şey yani, böyle zar atarsın yani %50-50, iki tane takım var %50-50. Ya astrolojide böyle bir şey bilmenin çabası neden? Bir kere ben de bunu söyleyeyim, sorayım. Ha, biz 12'den vurmaya çalışıyor muyuz? Kesinlikle 12'den vurmaya çalışıyoruz. Net. Bunu söyleyeyim. Çalışıyoruz. Gayretimiz de bu. 12'den vuralım, hata yapmayalım. Bunun için de biz Horary gibi bir astrolojinin dalı var. Horari'yi kullanıyoruz. Soru astrolojisi. Soruyu sorabilirsin ama Horari'de bile soru sormanın bir adabı, kuralı var. Birincisi kişisel olarak seninle alakalı olmalı. Yani dış kapının mandalını sordun, böyle bir soru yok. Yani böyle bir şeye de cevap gerçekten etik kuralları olan bir astrolog da böyle bir sorunun cevabını vermez. Atıyorum komşum karısını aldatıyor mu gibi. Yani böyle bir soruya cevap verilmez. Seninle ilgili olmalı, hayati olmalı. Gerçekten o sorunun böyle cevabını öğrenmem lazım gibi bir konu olmalı Horari'nin de cevap vereceği şey. Başkanlık seçimini kim kazanacak? Yani kim başkan olacak? Şimdi bunun dinamikleri şu, söyleyeyim size. Bir, o kişinin natal haritasını kesinlikle saatin doğru olması lazım ki ben şu kadarını söyleyeyim, kendi deneyimlerimden de söyleyeyim. Google'dan bunu bulma şansınız yok. Yani bir kere güçlü insanlar haritalarını ortalık yere saçmıyorlar. Yani bir sanatçıların dahi yok. Bana bu konuda güvenebilirsin. Yani sosyal medyada karşılaştığınız tarihler ya da onlar doğru değil zaten. Bu birinci konu. Bilsen bile, yani gerçekten haritasını biliyorsun. O kişinin aldığı transitleri yanlış yorumlaman söz konusu olabilir böyle bir olayda. Yani burada çok fazla dinamik var. Çünkü sadece karşı taraf yok. Bir de rakibinin haritası var. Bir de mesela atıyorum ülkenin haritası var. Şimdi Amerika'da başkanlık seçimi var. Yani ülkenin haritası var. Amerika'da eyaletlerin tarihleri, kuruluş tarihleri de belli olduğu için eyalet eyalet bakabiliyorlar bazen. Yani böyle bir yorumlar yapılıyor ama orada da bu tartışma konusu. Yani Horary ile bunu cevaplamak, kimin kazanacağını bulmaya çalışmak bence bu kadarına girmeye gerek yok. Yani bu tamamen spekülasyon olur. <laughs> Şimdi valla can alıcı soruyu sordun. Birincisi savaş araştırmasını henüz yani geçen sene bitirdim ve savaş araştırması iki makalem hem Avustralya hem Amerika'da yayınlandı. Şöyle söyleyeyim, savaşları tahmin etmek çok zor değil. Ülkeler olarak yani şimdi böyle bir savaş enerjisi var mı diye sorarsan şu anda zaten var, evet. Yani çok büyük kuvvetle muhtemel ama Gerçekten büyüklü küçüklü çok fazla çatışma, yani çok büyük dünya savaşına dönmeyen çatışmalar her daim tarihin her döneminde var. Evet, bunu bilebiliyoruz. Bir Venüs-Mars döngüleriyle bilebiliyoruz. Outer planets dediğimiz Jüpiter, Satürn'ü de dahil edelim. Uranüs, Neptün, Plüto, bunların iç içe geçmiş cycle'ları var. İstiyorsan bununla ilgili bir kayıt da yapabiliriz. Ben savaş araştırmamın detaylarını da anlatabilirim orada. Bulguları konuşabiliriz. Savaşı tahmin edebiliyoruz. Yani kuvvetli ihtimal diyelim. Savaş çıkacak gibi bir hüküm hiçbir zaman vermemiz doğru değil ama zaten dünya savaşın içinde, yayılma ihtimali de son derece kuvvetli. Özellikle yani benim kişisel görüşüm 2026'da bundan çok kaçamayabilir dünya. Çünkü hızla buraya doğru sürükleniyor. Değişim zamanı. 2020'de bir tohum atıldı. Bu 2020'deki tohumun ilk büyüme krizi aşaması. O yüzden bir ayarlama yapılması lazım. Yani yeni bir dünya düzenine gidiyor. Bu dünya düzeni kurulurken ne ihtiyaç varsa o olacak. Savaşa ihtiyaç varsa savaş. Ekonomik krize ihtiyaç varsa ekonomik kriz. Yani salgına <laughs> ihtiyaç varsa bir salgın. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Yani bu yeni bir dünya düzeni kurulurken büyüme sancısı. Şu anda biz tam olarak bu gerginliğin içerisinden geçiyoruz. Ayarlama yapılacak. Bu 2029'a kadar bu ayarlama devam edecek ama 2026 bence önemli tarihlerden biri. Kişisel olarak üzerinde anlayabiliriz. Zaten astrolojinin amacı bu. Yönünü belirleyebilmek, yolunu bulabilmek. Kararı bir astroloğa ya da bir <laughs> falcıya bırakmak değil. Ben niye bunu yaşıyorum sorusu bana göre en önemli soru. Niye yaşıyorum? Çünkü şöyle söyleyeyim sana, bir insanın, hani normal bir insanın astrolojiye hiç ilgisi olmasın, bir insanın psikolog, astrolog, falcı ne olursa olsun burayla buluşmasının sebebi zaten birazcık yoldan çıkması neticesinde oluyor. Çünkü insan hani kadersel planın içerisinde yapması, hani ruhunun ihtiyaç duyduğu şeyleri yapmıyorsa o ya da bu sebeple toplumsal baskı, ekonomik problemler, ailevi mevzular yapamıyorsa o zaman bir huzursuzluk, bir anksiyete oluşuyor kişide. Bu noktada zaten bir yardım arayışı astrolojiyle, konumuz astroloji olduğu için astrolojiyle karşılaşma noktası bu. Orada bu seanslar sırasında kişiye kendi mevcutta varsa kısır döngülerini anlatabilmek, problemlerin adını net bir şekilde koyabilmek. Belki bazen bir bakış açısına ihtiyaç duyabiliyor kişi. Bunu da kendisinden ya da yakın olmayan birinden duyduğu zaman daha çarpıcı olabiliyor. Yani bir astrolog da bir noktada sınırları bilmesi lazım. Yani biz karşı taraf adına karar alamayız ya da kesin bir hüküm veremeyiz hayatına dair. Bunları çok Duyuyorum. Yani çok böyle şöyle olacak, böyle olacak ve böyle olacak diye doğal olarak da bir de bu medyada çok yer bulduğu zaman insanların astrolojiden beklentisi böyle oluyor ya da astrolojinin Türkiye'deki temsiliyeti biraz yanlış bir platformda oturuyor diyebiliriz. Yani insanlara felaket tellallığı yapmanın bilmiyorum kolektife ne gibi bir faydası var. Depremle korkutmak, savaşla korkutmak, ölümle korkutmak. Bunların tabii bir farkındalık yaratalım ama insanları korkuya zerk etmenin ne faydası var ondan emin değilim. <laughs> Takip etsinler, soruları varsa sorularını yanıtlayalım. Çünkü bazen gerçekten çok yanlış bilgiler doğru gibi dolanabiliyor ortalıkta. Elimizden geldiğince açıklamaya çalışalım. <laughs>